Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle beraber A U S T V kanalına hoş geldiniz ve bugün bir bisiklet videosu geliyor. Gel, ver ver. Arkadaşlar göster burayı. Arkadaşlar şu süspansiyonla bisiklet nasıl basılır onu göstereceğim. Şöyle eğiliyoruz. Arkadaşlar şu demir kısmını görüyorsunuz değil mi? Şu demir kısmını böyle çeviriyorsunuz. Çevir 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 çevir. Burayı açıyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar, geri takılıyor. Bakın şöyle açıyoruz burayı. Aç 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 aç. Çıktıktan sonra bunu en köşeye alın. Arkadaşlar ondan sonra bisikleti ayağa kaldırın. Aras kamerayı al. Bisikletin süspansiyonunu çek şurayı. Şurayı çek. Arkadaşlar böyle iyi süspansiyon oluyor. Bakın. Göster. Arkadaşlar yere zemin şu kadar yakın. Bak yere şöyle tutalım bir de. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yapınca da yere bu kadar yakınlıkta duruyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Az geç kameraya. Aras şöyle çek. Gel tut şöyle. Şöyle tut. Hiç kıpırdatma. Arkadaşlar bakın.
Boyayım mı?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bisiklet böyle basılır. Bir video bir videomuza daha sona eriyoruz arkadaşlar. Daha fazla video için arkadaşlar e, bisikletle basık böyle böyle basık sürmemizi istiyorsanız bu videoyu tam tamına yirmi beş like bekliyorum. E, hoşça kalın. Bay bay.